iki yüz lira direkt geldi abi. iki yüz lira satacağım bu takımı beyler. Son kez arttıran var mı? iki yüz on lirası var. iki yüz on lira ön tarafa.
On beşi var.
on beş duydum abicim. yirmi lira duydum. Var mı arttıran? iki yüz yirmi lira büyük paraya. Sat.
Yirmi beşi var.
yirmi beş liraya. Sat. otuza. Son kez. Sat.
Beş buraya takviye yap abi. Beş takviye yap.
Geç, geçti abi, otuz biri var o zaman, öyle sayayım ben orayı. beşi var. Ön tarafa. Sat. Abi takviye geliyor, alayım mı?
Geç geç. Geçsene abi.
Abi kırk liraya. kırk beşe. Ön tarafa. Sat. Tamam. Adam nazlanıyor, yeter abi, vermeyin abi takviye.